Bana fark etmez. Pochinki'ye atla. Tam ortada işte.
Ama militariye, militariye gideceğim aynen.
Ha şeye mi gideceksin sen? Fişi, fişekler için mi?
Aynen militer. Bunlar atladı mı? Yok.
Fişekler sabit mi hep ya?
Sabit değil de yani orada ihtimal çok yüksek. Ya aga silah aramaktan daha iyidir en azından. Fişeği alıp alana girip hop silahımız otomatik geliyor zaten. Hemen araba bakalım reis. Gidelim. Bir tane motosiklet buldum burada, gel. Kaçalım gidelim. Uçalım hemen. Nereye? Oo çok güzel. Nova'nın Nova'nın yarısını alana verdi. Şuradan hemen bunlar köprü pususu yapacaklar bize. Hemen şu köprüden militariye gidelim. Reis bu ne ya? Araba yok. <laughs>
Kaldırmışlar.
Lan kökle gazı kökle. Niye kesiyorsun?
Hı.
Bu ne? Dayı atla sen burada. Sen buralara bak. Ben şu evleri gezeyim. Çatılardan başlayayım. Geri dönüşte de işlerini dolaşayım da geleyim. Sen fişek bulursan haber ver.
Tamam.
Yalnız niye kastı bu kadar? Sana bir şey diyeyim mi? Bunlar da buraya geldi. Buradalar, buradalar. Gördüm.
Marked a location.
Bunlar da burada.
Herkes bize mi sıkıyor?
Bunlar da burada. Yok ben sıktım da bunlar da burada. Bilgin olsun.
Bize
Onlar da öbür köprüden gelmişler ha. <laughs> Lan koskoca haritayı bırakıp aynı yerde buluşmak nedir ya? <laughs>
Yapacak bir şey yok.
Aga bunlar baktı ki bir önceki oyunda biz... Adamlar burada aga.
Abi ben
<laughs> Geliyor. Adamlar burada aga. Oh ne güzel. Güzel de lootladım ha. Kimi vurdum ben?
Görmedim abi.
Gökhan değildi muhtemelen. Bu kadar kolay ölmeyebilir Gökhan. Gel basalım. Gel basalım.
Görmedim. Dürbün bulur muyum diye baktım da yok.
iki x var istiyorsan verebilirim.
Yok yok.
Hadi gel.
Üç vardı. Yok. Nereden attın bana ya?
Ne oldu? Atıyor mu?
Vurdu. Tam nereden attığını göremedim.
Keskin mi attı?
Yo, yarı enerji aldığına göre bir iki kere vurdu yani.
Hacı burada bir yerde.
Yatıyor bu yani.
Muhtemelen.
Sus, susturucuyu da almış.
Sıkıntı değil. Sürücü istediği kadar az.
O bence burada bir yerde değil ama ben sana söyleyeyim.
O zaman dışarı çıkalım.
Burada bir yerde değil bence.
Kendini belli etsin bu. Alan geliyor aga zaten. Gidelim. Ya öldüreceğiz ya gideceğiz.
Al arabasını gitti ya.
Olabilir. Aynen. O da alana gelecek. Geliyorum.
Buradan nasıl çıkacağız? Burada hala
Oo bir dakika dayı. Kar buldum. Almazsam olmaz. Hah. Sen bana bırak. Sen bana bırak dayı. Gel. Şimdi bu adamlar bunu buraya nasıl sokmuş? Güzel sokmuş.
çok ters. Şu, oradan girersin ya. Çıkarsın oradan. Düzelttim arabayı.
Benzini bitmiş hacı bunun. Atla. Buggy var şurada.
Sana indirse indirir ha.
Marked a location.
Buggy var hemen önümüzde. Yok abi, indirmek o kadar kolay mı ya?
Hayır, benim enerji yarısı gitti.
Gel gel, buggy var, hemen binelim gidelim.
Benim vurdu beni.
Gel gel.
Vurdu, vurdu beni dedim ya.
Yapıştır yapıştır hemen gel. Aa, alandayız baba.
Bence iki kişi geldiler gerçi. Tek kişi gelmediler bunlar. Bu nereye gidiyor şimdi?
Hayır, ateş etti bana ya.
Aga ba- bakayım bir. Ee, köprüyü tutalım biz, gel. Bu köprüden mecburen alana girmeye çalışacak. Tek bir yeri var dayı. Ya o köprüyü tuttu şu an ya da biz tutuyoruz. Eğer güzel plan yaptıysa dayı köprüde. Yoksa köprüyü biz tuttuk. Amına koyayım, tam yerine düştü.
Ben şey göremedim yani. Nerede nereden ateş ettiğini göreydim. Aa, araba da burada.
Aynen öyle.
Ama o
Bu araba normal duruyor ya burada. Onun değil yani, arabası aşağıda o.
yok, Gökhan'ın olsa mavi, mavi olur. Mavi olur bize.
Hı. Atla dayı, atla gel arabaya.
Gel abi koş koş. Abi koşarak ya şey yapma bence. Ya da önümüze de çok şey yapamayız.
Tamam da koşarak daha rahat avlamaz mı bizi?
Yani gel gidelim abi arabada daha şey ya, hem ses yapıyorsun.
Yok yok gel, sıkıntı yok gel. Bu Rozhok tepesini tuttu gibime geliyor. Orada güzel keskin nişancı kullanıyor ya bu. Bence Rozhok tepesini tuttu bu. Biz Tokilerden girebiliriz bu. Aga bir yerden sıktı bu ha.
Arkadan mı?
Arkadan bir yerden sıktı.
Arkadan mı?
He he. Duydum, susturucu sesini duydum.
Bakarak bulamayız bunu.
Bu gelecek ha buraya.
Yalnız.
M K varmış. Gerek yok M K'ya. Atla reis, atla. Atla gezelim, bunu bulalım. Böyle kaça kaça nereye kadar oynayacaksın ya? Oyun bitmez.
Bu adam kö- köprüyü geçmeden sıktı.
Buraya verecek zaten alanı şimdi.
O zaman duralım mı? Ne diyorsun?
Ya buraya bir yere verecek zaten tekrar. Bırak gelsin.
Şu an onlar iki kişi oynuyorlar. Öbür, e, doğru diyorsun. Öbür de, öbür tarafta da varmış köprü.
Nasıl iki kişi oynuyorlar abi? Bir kişiler ya.
Ya hayır, iki kişi oynuyorlar şu an. Öbürü onu izliyor ya. Şöyle yap, böyle yap, şuraya gir, buraya gir.
İyi de Vedat konuşamıyor ki. Drop'un düştüğü yer oyunun biteceği yer zaten.
Seni benden alanlar. Bize verecek ya. Burada atacak. üç, iki, bir, at yavrum. Evet bak. <laughs> Aga oraya mı yatarsın? Drop almaya mı gidersin? Ne yaparsın bilmiyorum ama.
Yok abi benim drop drop'la işim yok.
Drop'la işin yoksa bence oraya yat.
Ben drop
Yat. Yerimiz mükemmel. Drop'un dibine gelip de drop'u alana kadar da sıkmayalım abi. Telaşlandırmayalım abi.
gelmez drop ben.
Bekleyelim abi bakalım. Yat abi oraya.
Sana, sana bir şey söyleyeyim mi? Köprünün üstüne bitirecek oyunu. Bak gör.
Muhtemelen.
Yani biraz da tanıyorsam onu. O da şu evin içinde.
Şurada mı?
Enemies ahead.
Yok be. Aha oradaymış. Yemin ederim oraya geldi ha. Harbi diyorum orada şu an. İçeri girdi.
Abi biraz tanıyorsam öyle ya.
Üst kata girdi abi. Gördüm diyorum. Üst kata girdi. Sıkmadım ama gördüm. Şu an üst katta.
Bekle alan onu alan daraltacak onu şimdi.
Adama bak. Adam deniz yoluyla gelip oraya girdi ya. <laughs> Şu an görüyorum yani. Hani kafasını görmüyorum ama içeri girdi, kapıyı kapattı bir de reis. Sen öyle deyince şüphelendim. Bir baktım adam merdivenleri çıkıyor. Bak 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 bak.
Gökhan tanıyorum artık çünkü.
Gördün mü? Sıkıyor bak, gördün mü? Alanı ona verdi aga. Gel aga gel. Gel aga gel. Beni gördü bu adam, gel. Gökhan o kapıyı mecbur açacaksın.
Yedi bir tane. Bir tane daha yedi. Ha, şimdi a, a, Kar doksan sekizi yedin ölmedin. Hadi bir de A V M ye Gökhan'cığım. Aşağı atladı. Aga yılan oynar ha, yılan. Dikkat et. Avlanma.
Vay.
Helal be diyeceğim de.
Vay sahtekar. Vay sah sahtekara bak ya.
Nerede?
O bana attı. Bana değil, o bana attı.
<laughs> Uhu.
Gökhan mıydı o ikincisi?
Göremedim. Yani odaklanamadım hacı, bunu bakamadım. <laughs>
Easy go.